Bugün Elemental Powers Tycoon oynuyoruz. Yani arkadaşlar elementlerin güçleri Tycoon. Tycoon yani arkadaşlar. Ee, burada şimdi para beklemek yerine paranın dolması arkadaşlar. Bu taşların arkasındaki sandıklara bakın. Sandık yok çünkü ben az önce video çektim ama hata yaptım. Videoda bir hata yaptım ve o hata yüzünden bir şeyler olabilirdi. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. İşte bakın bu böyle taşların arkası bunlar oluyor. Topluyorsunuz sonra. Bakın iki yüz aman iki K verdi. Aslında hep bir K verir. <coughs> Hepsi bir K verir. Ama bir kısımda bir K vermiyor. Kayalıkların arkasındakiler bir K veriyor. Doğru hatırlıyorsam sanırım o benim e, ama bu bin K vermiyor, aman bir K vermiyor falan dediğim yerde de kesin kesin demeyeyim, sanırım bir K verebilir. Bakın şimdi bu sandıkları ben bir tane almışım ya. Nasıl ya, ben almadım. Tamam, bu sandıkları toplayarak e, daha iyi olabilir yani. Oradaki şeyin olmasını beklemezsiniz. Şimdi ben şeyime doldurmak istemiyorum. Bir reset çekeyim. Benim Roblox'um böyle bir değişti tuşlarım. Ama siz hiç değişmemiştir. Çünkü öyle. Yani aslında diğer oyuncuların değişmedi ama sadece bende değişiklik oldu. Ne oldu bu Roblox benim farklı bir adam olarak çıktı. Arkadaşlarını davet et. Bin veriyormuş. Tamam, birilerini davet edeyim işte. Ona göre ediyorum. Çok arkadaşım var. O yüzden hepsini edemem. Ben bu kadar ediyorum. Çok arkadaşım var. Arkadaşlar. Lan God görüntüsü şeyime gitti. Tycoon'uma. Evet. Görmez oldum. Sadece şuram görünüyor. Yoksa bulamazlar. Ama üstünde de doğanın falan yazısı yazıyor. Arkadaşlar beni bulurlar mı? Lan bulamıyorlar. <laughs> Ya da saldırmak istemiyorlar. Bilmiyorum, karar veremedim. O kadar bu tuşlara alıştım ki önceden nasıl e, şu hareketlerin falan yapıldığını artık hatırlamıyorum arkadaşlar. Belki şu hareketlerin falan mesela şu mesela bu Niye yapmadı? Mesela bu. Neyse bütün hepsini göstermeyeyim artık. Tamam, neyse. Niye almıyor? Oyun bozuldu. Ha, tamam. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Burada bir kutunun içinden kaç kaç. Ya bas şu tuşları ya. Telefonum donmaya başladı. İyice donmaya başladı. Kanka o kapılardan girme. Ya hiçbir gücüm yok ya. Abi yapma.
Havalandırabilir miyim?
Tamam. Ya. Gelmeyin. Lütfen. Acıyın bana. Acıyın bana. Acıyın bana. Allah hildik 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 hildik.
Başka? Başka? Aşağı.
Ya of. Ne ya? Uy. Resmi güzelmiş ama. Noel olduğu için sevmedim.
Ha, bebek diyor.
Noel kötüdür çünkü. Neyse. Ortaya doğru gidelim. E, tamam da. Aa doğru. Ben önceden bunu oynadığım için bir rebirth'le şu karanlık, karanlık levelleri almıştım. Uy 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 vay. Vay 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 vay. Uy git git git. Git buradan canavar. Canavar git. Canavar. Allah. Allah canım gidiyor.
Bir keresinde
Canım gidiyor. Lan. Lan.
babam ben kim öyle bir şey demiş.
İkinci katı aldım.
Karanlık alevler bayağı iyi bu arada. Rebirth'le aldım. Benim kaç Rebirth'im vardı? Tabii ki de öyle. Daha bakmadan hatırlıyorum. Ya baktım diyemezsiniz buna çünkü buradan görülüyor. Benmişim. Oyun sesini açacağım. Allah. Tutturamadık. Tutturamadık abi. Tutturamadık abi. Abi, abi tutturamadık abi. Abi. Git. Allah Allah Allah. Allah öldü arkadaşlar. <laughs> Diye dans ederken tamam, üst kata bakalım bir. Üst kata bir şey alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Tabii telefonum çok kastığı için şu an telefonum öldü.
Ay böyle çok oluyor.
Evet, telefonu telefonum öldü. Telefonum ölmüş bulun, bulunmaktadır. Tamam. Şimdi orada bir savaş var. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Anam. Anam anam anam. Anam anam anam. Anam anam.
Sus be.
Arkamda ne var benim? Lan. Dur dur. <laughs> Kaç kaç. İstemiyorum. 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 Lan.
Böyle böyle.
İstemiyorum dedim sana. <laughs> Lan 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 lan. Ben seni ne yapacağım biliyor musun? Şimdi bulacağız.
Evet, biz bunu izleyip mi? Korktum aklıma sürekli korkuyorum.
Tamam artık da olmuyor ne.
Çocukken.
Neyse ki telefonum. Konuşamadım bir an. Daha kolay.
on iki.
Benim daha başka bir şey vardı.
Vay. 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 Vay.
Şunu
Bakalım doğanın şeyi. Oo, ne? Ne ya? Hiçbir şey anlamadım ben.
Nasıl tutuyor ya bu?
Evet. İki yarım kalmış. Tamam, ben savaşa katılıyorum. Allahu Ekber. Oh, vay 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 vay. O benim az önceki beni kızdıran adam. Bu beni kızdıran adam.
Ben ben de koyayım. Sadece benim
Geç geç, öl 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 öl.
E ben bunu takip bırakayım.
Lan dibimdeymiş adam. Adam dibimdeymiş o zaman. Tamam. Tamam. Bunu öldürmemiz kolay. Tamam kanka gel. Gel üst kattayım gel. Gel gel gel. Ölmekten mi korkuyorsun lan?
Bu bu bu.
Gel lan. Gel lan.
Sen beş beş beş.
Gel lan. Yok edeceğim seni. Al. Al bakayım. Al bakayım şunu. Al. Ölmek üzere arkadaşlar. Ölmek üzere. Ölmek üzere. Ölmeyeceğim. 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 Gel lan buraya. Gel lan. Şşş. Burada olduğunu biliyorum. Kaçma. Kaçma canım. Öldü. Öldü. Yes. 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 Öldü. Yes. Öldü. Yes. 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 D D D S S yes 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 yes. Adam dönüşüyor. Adam dönüşüyor. İşbirliği yapak, işbirliği. Bu işbirliği yapak. Sonra kapışırız. Onu onu beraber öldürelim. İşbirliği yapak. Onu beraber öldürelim. Tamam mı? Sonra seninle kapışırız. Nasıl fikir? En azından ben yeneceğim ikinizi de. <laughs> Aa, hey diyor. Yeni fark ettim. Hey diyor. Ben onu normal bir ses sandım.
Tamirci çok güzel yapmış onu değil mi?
Yani ses normal gibi tuş basma sesi gibi bir şeyler sandım. Ya da hiç duymadım önceden. Pek hatırlamıyorum. Tamam arkadaşlar. Orada kavga çıkmış.
Deprem olacak bu binada az sonra. Allahu Ekber. Çok gereksiz bu. Bu değil. Git lan. Git taş. Ah. Na. Ah. Oo, ne kadar veriyor. Baksana. İki saniyede ne kadar oldu? Yok artık. Ay. Tamam. Sen mi git kardeş? Kardeşim burada zamana yer yok. Zaman yok bu videoyu çekmek için. <laughs> Şaka şaka. Burada zamana yer yok kardeş. Nereden geliyorsun sen? Nereden geliyorsun kardeş?
Niye gidip geliyor? O kızlar okumuyor.
Nereden geliyorsun?
Fena. Kaç kişi olduklarını çaktırmadan say.
Nereden geliyorsun kardeş? Kardeş. Kardeş sen bir kardeş. Kardeş kardeş. Kardeş. Kardeş işbirliği kardeş. Ya da tamam neyse savaş. Kardeş. Kardeş ne yapabilirsin kardeş? Öldük kardeş. Kardeş. Öldük. <laughs> Nükleer spor. Uy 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 uy. Şaka şaka. Ölebilirdim. Her an ölebilirdim. Tamam. Savaş lan. Işığı yer yok kardeş. Kardeş burada ışığı yer yok. Kardeş burada yer kalmadı kardeş. Işığa yer yok burada yani. Işığa yer yok burada.
Benim
Işığa yer yok burada. Git. Işık. Işık. Savaş başladı. Işıkla savaş. Işıkla savaş. Ben hiç Roblox'u sesli oynamamışım. Bunu fark ettim. Oyunların sesi varmış. Ben oyunları hep sessiz oynamışım yanlışlıkla.
Allahu Ekber.
Okey.
Allahu Ekber. Git. Öldü. Yes. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Her şeyi almışsın.
Allahu Ekber. Öl. Öldü. Öldü arkadaşlar, öldü. Ölmüş olması gerekiyor. Yes. Ölmemiş. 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 Yes. Yes be. Ama biz de öldük. Ama öldürdük mü öldürdük. Hem ondan sonra öldük. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Yanlışlıkla bastım. Ya. Ya. Kaçmayın. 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 Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun bakayım? Görmedim ben seni sanki. Görmedim ben seni sanki. Görmedim ben seni sanki. Görmedim ben seni sanki. Kıyamet koparıyorum. Bana bunlar işlemez kardeş. Hemen can pedimi alayım. Canım azaldı. Bana bunlar işlemez. Bana bunlar işlemez kardeş.
Evde ne oldu?
İksir pedimi aldım. Aman iyileştirme pedimi aldım. Neredesin lan? Bana saldırıyorsun az önce. Nereye kaçtın?
Ahmet hayattan.
Korkak kaçmış.
Ahmet.
Öl.
Ahmet. Ahmet.
Ne?
Efendim diyeceksin.
Kanka? Video çekiyordum. YouTuber olarak. Roblox'ta.